Kemal Kılıçdaroğlu iki bin yirmi yılı değerlendirme toplantısına bazı medya kuruluşlarını çağırmadı. Şaşırılacak bir şey yok. Önceki yıllarda da böyle yapmıştı. Ötekileştirmeyi bizzat kendisi yapıyor. Akreditasyon uyguluyor. Sonra da basın özgürlüğünden falan bahsediyor. Türkiye Gazetesi ve T G R T'yi çağırmamak yarım asırlık bu kurumlara bir şey kaybettirmez. Bu köklü kurumlar siz yokken de vardı Sayın Kılıçdaroğlu. Siyasetçi güvenilir olmalı ki seçmen ona oy versin. Söyledikleriyle yaptıkları örtüşmeli ki seçmen ona güvensin. Söz ile icraat farkı olursa on dört seçim üst üste kaybedersin. Neyse, konumuz bu değil. Sözde Cumhurbaşkanı ne demek? Sözde Ermeni soykırımı cümlesi Türkiye Cumhuriyet Devleti tarafından kullanılır. Niye başına sözde kelimesi ekleniyor? Ermeni iddialarını boşa düşürmek ve soykırım olmadığını vurgulamak için. Kemal Kılıçdaroğlu da aynısını yaptı. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın meşru olmadığını iddia etti. Ne kadar galiz bir ifade. Ama bu cümleyi rastgele, tesadüfen veya yanlışlıkla kurmadı. Bilerek, isteyerek, hesap ederek ve önceden hazırlanarak yaptı. Devletin kurumları hedefte. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy veren yirmi altı milyon üç yüz otuz bin kişiyi de yok sayıyor. yüzde elli ikilik seçmenin demokratik iradelerini ve oylarını kabul etmiyor. Aslında Kemal Bey C H P'yi istediği kalıba soktuktan sonra başka yollara saptı. Siyaset sınırının dışına çıktı. Adalet yürüyüşü ile sokağı hareketlendirmeye çalıştı. Muhalefeti sokakta yapmaya başladı. Tam yeri gelmişken Kemal Bey'in şu cümlesini de hatırlamak lazım. Bana sokakta polise direnecek, TOMA karşısında duracak il başkanı lazım. Bu iktidarı siyaset dışı yollarda aramak değil de ne? Cumhurbaşkanı Erdoğan için sözde diyerek devletin demokratik kurumlarını reddetti. Cumhuriyet kurumlarını da gayrimeşru ilan etti. Kemal Kılıçdaroğlu uzun süredir siyasetini Erdoğan karşıtlığı üzerinden kurguluyor. Toplumu kutuplaştırıyor, bölüyor, ayrıştırıyor. Her fırsatta sokağa davet ediyor. C H P içindeki bir grup sessizce olanları izliyor. Sessiz kalmak onlar için bir tercih değil aslında, zorunluluk. İsimlerini gizli tutmaya çalışıyorlar. Ama C H P Genel Merkezi şecerelerine kadar biliyor. Muharrem İnce ile ilişkide onlar da takip ediliyor. Bizzat Kemal Kılıçdaroğlu'na rapor ediliyor. Bu grup kullanılan dili sert buluyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemlerini eleştiriyor. H D P ile bu kadar iç içe geçmesini istemiyor. C H P'nin aksine terörle mücadeleye sosyal medyadan destek veren isimler hala var. Bu isimler partinin marjinalleştirilmesinden de rahatsız. C H P seçmenindeki güvensizliğin has safhaya ulaştığını söylüyorlar.
Bir tarafta üniversitelere siyaset sokulmasın diye açıklama yapılıyor. Diğer yandan C H P İl Başkanı olayları provoke etmek için Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyor. Boğaziçi'nden yeni gezi çıkarabilir miyiz? Sokakları provoke edebilir miyiz? Kaos oluşturabilir miyiz? Kemal Kılıçdaroğlu kaos siyasetine yılmadan, usanmadan devam ediyor. Dün sonuç alamadı. Öyle anlaşılıyor ki yarın da sokak siyasetine, Cumhuriyet kurumlarını itibarsızlaştırmaya, halkı kutuplaştırmaya devam edecek.
Teşekkür ediyor sizlere.
C H P sözcüsü Öztürk, sözde Cumhurbaşkanı ifadesinin partili Cumhurbaşkanı nedeniyle kullanıldığı anlamına gelen bir cümle kurdu. Tamam da Cumhuriyet tarihine birlikte bakalım. Atatürk, İnönü, Bayar, Özal, Demirel, Sezer ve Gül. Hangisi partisiz Cumhurbaşkanıydı? C H P anayasada yazılanları da unutuyor ve yok sayıyor. Cumhurbaşkanı devletin ve hükümetin başıdır. A B D'ye de bakalım. Clinton, Bush, Obama, Trump ve Biden partisiz Cumhurbaşkanı mıydı? C H P iktidara gelince yapacaklarını anlattı mı? Hayır. Mesela terörle mücadeleye devam edecek mi? Açıklamalarına dikkat edilirse P K K operasyonlarından rahatsızlar. Mavi Vatan Yunanistan'a bırakılacak. Söylediklerine bakılırsa Türk gemisine çıkan Alman askerleri haklı, Türkiye haksız. Mesela Biden, Trump'ın aksine A B D'nin Çin politikasını değiştirecek mi? Pek öyle görünmüyor. Kemal Bey aslında Türkiye, Türk seçmeni ve Türk devletinin âli menfaatleriyle kavgalı.